İstanbul'dan özel bir röportajla karşınızdayız. Ukrayna Savaşı'nda sekiz ay geride kaldı. Ee, savaş giderek de derinleşiyor. Bir taraftan kış ayları yaklaşıyor. Büyük bir enerji sorunu var. Avrupa Birliği ne yapacağız diye düşünüyor. Diğer taraftan Batı ile Rusya arasındaki gerilim de sürüyor. Böyle bir süreçte çatlak sesler birlik içinde çıkmaya başladı. Ee, bugünlerde de Türkiye'ye önemli bir ziyaretçi geldi. Avrupa Birliği'nin genişlemeden sorumlu komiseri Oliver Varhelyi Türkiye'de. Ee, kendisine soracağız hem ziyaretinin amacını hem de e, acaba Rusya'nın çabaları sürerken, savaş devam ederken Avrupa Birliği birlik görüntüsünü koruyabilecek mi? Mister Commissioner, thank you very much for joining us.
Değerli komisyon üyesi, teşekkür ederiz bize katıldığınız için.
Thank you for the opportunity.
Thank you.
Ben teşekkür ederim.
Uh, after the Ukrainian war, even though the E U uh, countries uh, showed the solidarity at the first stage uh, about the sanctions, afterwards uh, we had to talk about the inflation and the economic pressure and all these other uh, things that has been put pressure on the E U countries.
Ukrayna Savaşı'ndan sonra her ne kadar Avrupa Birliği ülkeleri dayanışma göstermiş olsalar da ilk aşamalarda yaptırımlarla birlikte sonrasında bazı mesela enflasyonlarla ilgili ya da ekonomik baskı ile ilgili konuşmalar e, duymaya başladık ya da başka faktörlerle ilgili Avrupa Birliği ülkelerine uyguladığı baskı ile ilgili sesler duymaya başladık.
So we started to hear uh, some crack noises.
Bazı e, çatlak sesler duymaya başladık.
So sometimes we heard from the uh, European side, sometimes uh, inside the European countries.
Bazen e, mesela Avrupa tarafından bunları duyduk. Bazen Avrupa ülkeleri içerisinden bu sesleri duyduk.
So I would like to ask, uh, are you worried if the Ukrainian war will get much more deeper?
O yüzden sormak istiyorum. Siz kaygılı mısınız? Ukrayna Savaşı'nın daha da derinleşmesi ihtimalinden ya da Avrupa Birliği bu dayanışmayı başlangıçta olduğu şekliyle
Uh, do you think that uh, E U will show that solidarity as it was at the beginning?
Well, first of all, uh, I don't wish it for any of us, not even for, for Turkey, uh, being so close, uh, that this war lasts uh, for long.
göstermeye devam eder mi? Öncelikle e, tabii ki hiç e, birimiz için e, ya da Türkiye için e, bu kadar yakın olmasını, bu kadar yakın olduğu için savaşın uzun sürmesini hiçbirimiz için dilemem.
Uh, because this war has a devastating impact, uh, not only on Ukraine, but throughout the world.
Çünkü bu savaşın çok yıkıcı etkileri var. Sadece Ukrayna için de değil, dünyanın e, tamamı için.
We have seen with the food crisis, uh, we have seen uh, with the energy crisis.
Mesela gıda krizinde bunu gözlemledik ya da enerji krizi şeklinde bunu e, gözlemledik.
Um, but there is one thing which is very clear from the very beginning, that uh, our member states are standing by uh, Ukraine, and we will continue to stand by Ukraine, because the international community cannot let such an aggression uh, unanswered, and it cannot just accept the fact that one country is using military power over another one.
Ama bir şey e, en baştan beri hep net e, idi. E, bizim üye ülkelerimiz Ukrayna'yı destekliyorlar ve desteklemeye de devam edecekler. Çünkü uluslararası toplum izin veremez bu tür bir saldırıya, saldırının yanıtsız kalmasına ve sadece bir ülkenin askeri gücünü diğeri üzerine icra etmesine izin veremez.
And this is never going to be acceptable. And this is nothing to do with the economic or, uh, or, or energy problems uh, that we might face.
Bu kabul edilebilir bir şey olmaz ve bu da ekonomik durumla ilgili ya da enerji problemleriyle ilgili bir şey değil.
But the thing is, uh, when you are saying uh, the European countries uh, showing the solidarity with Ukraine, uh, after many months uh, during the war, uh, there are some analysis in the European countries that this is the war between the United States and Russia, so why we have to pay this uh, price.
Ama diğer taraftan mesela Avrupa ülkeleri dayanışma, Ukrayna ile dayanışma gösteriyorlar dediniz. Ancak savaşın başlamasından birkaç ay sonra belli analizler ortaya çıktı Avrupa ülkelerinde bunun A B D ile Rusya arasında bir savaş olup biz neden bunun faturasını ödemek zorundayız şeklinde sesler çıktı.
So do you agree with it? And I would like to ask how the European Union will get over this energy crisis in the upcoming days, and also we saw the last uh, Discussions between the uh, France and Germany at the same time, which is the two biggest uh, countries in the European Union.
Siz katılır mısınız ya da Avrupa Birliği bu enerji krizini önümüzdeki günlerde nasıl aşar ve Son tartışmaları da gördük Fransa ile Almanya arasında ki bunlar da iki büyük ülke Avrupa Birliği içerisinde.
So how this European Union can get over these crises in terms of energy and political also?
O yüzden Avrupa Birliği nasıl e, aşabilir bu krizleri hem politik olarak hem de enerji krizi olarak?
Uh, to my mind, there is very clear, solid uh, unity of our member states, uh, aligned fully uh, on the need to help Ukraine and to deplore the aggressor and deplore the aggression against Ukraine.
Bence çok net e, ve sağlam bir birlik var üye ülkeler arasında. E, tamamen e, aynı e, görüşteler Ukrayna'ya yardım etme ihtiyacı konusunda e, ve e, saldırıyı e, bertaraf etme e, konusunda, e, kınama konusunda.
Uh, today is Ukraine. Next day, who knows uh, who is going to be uh, if uh, we just simply accept the fact uh, that uh, a country can do this to another one.
Ukrayna konusunda bir ülkenin başka ülkeye bunu yapmasını sadece kabul edip geçemeyiz.
And this is why uh, I'm sure uh, that our member states will stand firm uh, on this.
Bizim üye ülkelerimiz e, olarak biz e, bu konuda e, sabit duruşumuzu devam ettiriyoruz.
I have not seen uh, any cracks so far. All the sanctions have been approved uh, as planned, and we have uh, very clear messages coming from all the capitals uh, of Europe in that regard.
Herhangi bir aksi ses duymadım. Bütün yaptırımlar planlandığı şekliyle onaylandı ve çok net mesajlar geldi bütün başkentlerden.
Okay, uh, I would like to talk about your um, visit to Turkey, uh, the purpose.
Türkiye ile Türkiye'ye ziyaretinizden bahsetmek istiyorum.
Uh, basically, you came over here to give a clear message to the companies, as far as we understood that to say uh, European Union is your partner, but not Russia.
Ziyaretin amacından buraya net bir mesaj vermek için geldiniz şirketlere. Bizim anladığımız kadarıyla Avrupa Birliği sizin e, ortağınızdır ama Rusya değildir mesajı vermek için geldiniz.
Uh, so is that the message that you gave to the companies, and what was the reaction?
O mesajı mı verdiniz e, firmalara ve e, geri dönüşler nasıl oldu?
I don't think I have to give this message.
Yani bu mesajı benim vermeme gerek yok diye düşünüyorum.
I think everybody knows here that Europe is the partner uh, of Turkey.
Çünkü bu herkesin bildiği bir şey. Avrupa e, Türkiye'nin e, partneri, ortağı.
And not only the partner, but uh, we are interlinked, intertwined economically, socially, politically.
Sadece ortak olmakla da kalmıyor. Aynı zamanda ekonomik olarak, sosyal olarak, politik olarak çok iç içeyiz.
Turkey is our biggest uh, trade, one of our biggest trade partners.
Türkiye bizim en büyük e, ticaret e, ortaklarımızdan bir tanesi.
We are the biggest trade partner of Europe, of uh, Turkey.
Biz de Tür- e, Türkiye için en büyük ticaret ortağıyız.
Europe is the biggest investor in, in Turkey.
Avrupa en büyük yatırımcı Türkiye içerisinde ve Türk şirketleri önemli yatırımcı olmaya devam ediyorlar Avrupa içerisinde.
Turkish companies are becoming uh, important uh, investors in Europe. Turkey is a key ally, a NATO, NATO ally uh, for Europe.
Türkiye kilit bir müttefik ve NATO müttefiği Avrupa için.
So I don't think that uh, we have to make such comparisons.
O yüzden e, bence e, bu kıyaslamaları yapmamıza gerek yok.
Europe has always been there for Turkey, and we do hope that Turkey is always going to be there for Europe.
Avrupa her zaman Türkiye'nin yanında oldu ve umuyoruz ki Türkiye de her zaman Avrupa'nın yanında olmaya devam edecek.
Uh, last March, if I'm not mistaken, you posted a tweet and uh, you said that it actually you used the word uh, partner for Turkey's uh, bilateral relations with E U, but not a candidate.
Geçen Mart ayında bir tweet e, yayınlamıştınız yanılmıyorsam. Türkiye için partner, ortak kelimesini kullanmıştınız.
But I checked your um, Twitter today, and during your uh, Turkey visit, you used the word candidate.
Ancak aday kelimesini kullanmamıştınız Avrupa ile ilişkilerde. Bugün tekrar kontrol ettim Twitter'ınızı ve Türkiye ziyaretiniz sırasında aday kelimesini kullanmışsınız.
So you change your mind, or do you think that the Ukrainian war and the position of Turkey between Russia and West uh, changed?
Yani fikir değişikliğine mi gittiniz ya da Ukrayna savaşı ya da Türkiye'nin konumu Batı ile Rusya arasındaki konumunun değiştiğini mi
I mean, or are you at the same part?
No, these are not, these are not Mutually ex- exclusive expressions.
gözlemlediniz? Hayır, bunlar yani birbirini dışlayan kelimeler değil aslında, ifadeler değil.
Uh, Turkey is a candidate country and a partner.
Türkiye aday bir ülkedir, aynı zamanda bir ortaktır.
Uh, candidate countries are partners.
Yani bütün aday ülkeler ortaktırlar.
So we can play with these words.
Yani bu kelimeleri birbirinin yerine kullanabiliriz.
The key is that Turkey, of course, continues to be a candidate country.
Burada önemli olan Türkiye tabii ki aday bir ülke olmaya devam ediyor ve umarım o konuda da ilerleme kaydetmeyi umar, umardım ancak şu anda durmuş durumda.
And I wish we could uh, make progress, uh, but we're stuck uh, currently in that, uh, in that area. But that does not, does, that does not undermine the fact and the importance of Turkey being one of the closest uh, partners of Europe.
Ancak bu tabii ki şu gerçeği de iptal etmiyor. Türkiye'nin önemini ve en yakın Avrupa'nın ortaklarından biri olduğu gerçeğini değiştirmiyor.
Turkey is in customs union.
Gümrük Birliği içerisinde Türkiye.
Uh, if you look at uh, the level of integration of our economies, you won't find uh, anyone else uh, in our neighborhood that is so closely linked uh, to us.
Örneğin entegrasyon düzeyine bakarsanız ekonomilerimiz arasında başka hiç kimseyi görmezsiniz yakın bölgemizde bu kadar bizimle bağlantıda olan.
Mm-hmm. My last question will be about that sticking point. Uh, we know that in two thousand twenty, after what happened and all the developments in uh, Eastern Mediterranean, uh, we know that the E U suspended the high-level dialogue, the political dialogue, and you're here as a, a commissioner who is responsible for the enlargement, and this is a, the topic is pretty much about the economical issue, and you're here.
Son sorum da bu bahsettiğiniz durma ile ilgili iki bin yirmide e, tüm e, gelişmelerden sonra, mesela Doğu Akdeniz'de olan gelişmelerden sonra Avrupa Birliği üst düzey diyaloğu durdurdu, politik diyaloğu durdurdu. Siz de burada bir komisyon üyesi olarak bulunuyorsunuz, genişlemeden e, sorumlu olan kişisiniz ve e, konu da ekonomik e, konular.
So uh, isn't that a contradiction?
Siz de bugün buradasınız. Bu bir çelişki değil midir?
Like if you're saying a partner, an important key actor, but at the same time, E U and uh, Turkey cannot go forward in terms of either political, high-level political dialogue and also uh, in terms of the negotiation process.
Mesela hem ortak ya da kilit bir oyuncu derken diğer taraftan Avrupa Birliği ve Türkiye'nin ilerleme kaydedememesi politik, üst düzey politik diyalog konusunda ya da e, müzakere süreci konusunda.
I do hope that um, your question doesn't imply that my uh, presence is not high level.
Sorunuzda şunu ima etmediniz sanırım.
No, I mean, it's not.
Yani benim katılımım da üst düzeydir.
Of course it's not. But I mean, I'm talking about that if we're talking about an economical issue, there's another commissioner uh, who are responsible for the economical issues such as trade and so on.
Tabii ki sizin katılımınız da üst düzey bir katılım. Ama ekonomik bir meseleden bahsediyorsak bir diğer komisyon üyesi de var aslında ekonomik meselelerden sorumlu olan, mesela ticaretten sorumlu olan.
So we know that in the past, like three weeks ago,
So it's high level, it's high
Geçmişte biliyoruz mesela üç hafta önce.
I said, okay,
level, but then you omit uh, the other part of my portfolio, which is neighborhood, because Turkey is part of our neighborhood.
Evet, bu da üst düzey ama benim portföyümün bir diğer tarafı daha var. O da komşuluk konusu benim işimin.
okay.
E, Türkiye'de bizim bölgemizin bir parçası.
Everywhere I go, uh, be it a candidate country or a non-candidate country, I not only talk about the E U perspective, uh, if there is one on the country.
Gittiğim her yerde, bu ister bir aday ülke olsun ya da olmasın fark etmez. Ben sadece Avrupa Birliği perspektifinden bahsetmiyorum. O ülkeye dair Avrupa Birliği perspektifi varsa aynı zamanda tabii ki biz e, nasıl yardımcı olabiliriz kendi komşularımıza e, daha başarılı olmaları için, bu konudan e, bahsediyoruz.
I also talk about, of course, how we want to help our neighborhood uh, to be successful. So when I when I'm coming here, I'm not only talking about the enlargement process, I'm also talking about Turkey as a key ally in our neighborhood.
Mesela ben buraya da geldiğimde ben sadece büyüme sürecinden, genişleme sürecinden bahsetmiyorum. Türkiye bir kilit e, müttefik bizim bölgemizde ve gündemime bakarsanız, programıma bakarsanız günün çoğunu aslında
And if you look at my agenda, I'm spending most of the day to, uh, together with uh, Minister Kaymakcı, uh, Who is
Mm-hmm.
E, bakanlarla e, mesela Avrupa Birliği işleri üzerine e, ge- e, geçiriyorum e, ya da e, katılım süreciyle ilgili
responsible for E U affairs. So he's also responsible for the Turkish uh, accession process. But uh, to be, to be,
That not Mister
geçiriyorum.
to be very clear,
Çavuşoğlu, though.
E, Sayın Çavuşoğlu'yla değil ama e, hayır, o da var.
yes, he is, he is. Uh, to be, but to be, to be very frank, uh, we are stuck uh, in the accession process.
E, ama çok e, dürüst olmak gerekirse e, şu anda bir durmuş durumdayız.
There's a very clear uh, conditionality uh, effect attached uh, to the accession process of each and every single uh, candidate country.
Bir tıkanıklık noktasındayız. E, adaylık sürecinde ve belli koşulsallık e, etkisi de e, var e, katılım sürecinde. Her bir aday ülke için geçerli olduğu şekilde bunun e, yeniden canlandırılabilmesi için e, bizim eylem e, görmemiz gerekir Türkiye tarafından, özellikle de hukukun üstünlüğü konusunda.
For this to be revitalized, we need to see action uh, also from Turkey when it comes to especially the rule of law area. For me to go back to Brussels and start convincing our member states, this is where we would need uh, progress.
Benim mesela Brüksel'e döndüğümde üye ülkeleri ikna edebilmem için e, bu noktada ilerleme olması lazım.
But the Greece Greece issue and also the Greece uh, tensions are pretty much uh, a big, coming big issue uh, in terms of these uh, dialogue also too, because in the last report, uh, you basically put your um, position pretty clear on that, and it seems like it's not a, um, I mean, it's pretty much that you stand too much with the Greece in terms of the middle, uh, Eastern Mediterranean and also the Aegean side,
Ama Yunanistan'ın e, durumu ya da Yunanistan'la olan e, gerginlikler e, büyük bir mesele olmaya e, devam ediyor bu diyalog içerisinde. E, çünkü son raporda pozisyonunuzu çok net bir şekilde belli etmiştiniz. Görünene göre e, Yunanistan'ı fazla e, destekliyorsunuz Doğu Akdeniz'de, aynı zamanda e, Ege
which
Greece is a
tarafında.
Turkey doesn't uh, accept that.
member, Greece is a member state of the European
E, Türkiye,
Okay.
Union. So uh, Greece uh, is part of our decision making.
Yunanistan Avrupa Birliği'nin üye ülkesi. Yunanistan bizim karar verme süreçlerimizin de bir parçası bundan dolayı.
Uh, second, uh, bilateral issues, uh, of course, would be best if they were friendly and they were non, uh, uh, inflicting, non-controversial.
İki taraflı karşılıklı konularda en iyisi e, bu ilişkilerin tabii ki dostane olması ve e, çelişkili olmaması e, esastır.
Uh, my presence here should also serve that purpose, to bring the message that we need, we need appeasement, we need uh, good cooperation uh, with neighbors.
Benim buradaki bulunmam da aslında bu mesajı vermeye yardımcı olmalı. E, bizim e, barışa ya da iyi işbirliğine ihtiyacımız var e, komşularla.
On our side, we are ready, and I do hope uh, that uh, here in Istanbul and later on in, in Ankara, um, the, Turk, the Turkish authorities are also ready, because we need one another now.
E, biz bizim tarafımızda hazırız e, ve hem burada İstanbul'da hem de daha sonra e, Ankara'da bulunacağım. E, Türk yetkililerin de hazır olmasını görmek istiyoruz.
There's a war in Europe.
Çünkü birbirimize ihtiyacımız var.
Uh, now we really need to pull together.
Avrupa'da savaş devam ederken şimdi gerçekten bir arada durmalıyız.
Okay. Thank you very much, uh, Mister Commissioner, for joining us.
Çok teşekkür ederim değerli komisyon üyesi.
Thank you.
Avrupa Birliği'nin genişlemeden sorumlu komiseri Oliver Varhelyi yayın konuğumuzdu. Hem ziyaretini konuştuk hem de Ukrayna Savaşı ve yansımalarını İstanbul'dan. İyi günler.